Tüylü Mikrofon Sokak Röportajları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ozan. Bugün Ata İttifakı lideri Ümit Özdağ'ın Millet İttifakı'na desteğini soracağız. Bu vatandaş da heyecana sebep verdi tabii. Çünkü birkaç milyon oy gerideydi Kemal Bey ilk seçimde. Yalnız bu seçimde sıfır sıfırdan başlıyor arkadaşlar. Yani Tayyip Erdoğan kırk dokuz buçuktan başlamıyor. Birçok etken var seçime dahil olan. Bakalım hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Yalnız bir ses duyuluyor arkadaşlar şu an. Bir ses duyuluyor. Bu ses Tayyip Erdoğan'ın tahtının sesi. Akrabalardan oluşturulmuş ve maalesef liyakatsız insanlardan oluşturulmuş ve devlet kurumlarının gitgide insanların gözünde değer kaybettiği dönemin kapanış sesi olabilir bu ses arkadaşlar. Bu ses umudun sesi. Bugün vatandaşlara Ümit Özdağ'ın Kemal Kılıçdaroğlu'na desteğini soracağız. Bakalım vatandaşımız bu konuda neler düşünüyor. Buyurun izleyelim. Bugün Ümit Özdağ Millet İttifakı'na desteğini açıkladı. Vatandaş ne düşünüyor? Seçim sonuçlarını etkiler mi?
Vallahi vatandaş ne düşünüyor? Vatandaş istiyor ki yesin, içsin, yaşayabilsin istiyor. Yaşamını sağlayabilecek de ne yazık ki Recep Tayyip Erdoğan değil. Ne yazık ki. yirmi bir yıldır bu insanların çektiği açlığın, sefaletin sebebi bu insan. Korkmaya, çekinmeye de gerek yok.
Yöneticiyim dedi, ekonomistim dedi, batırdı, bu kadar basit.
yirmi Abi yirmi bir yıldır ya, şu doğan çocuklar bile bak yirmi bir yaşından fazla yani. Artık bir değişsin ya. Değişsin yani.
Değişir mi abi? Senin öngörünü soruyorum.
Vallahi benim öngörüm Piro gelecek, her şey bitecek.
Ümit Bey desteğini açıkladı Millet İttifakı'na. Ne diyorsunuz? Sonuçlar, ikinci tur.
Kılıçdaroğlu'ndan yana gönlümüz. İnşallah, inşallah, inşallah kazanırız. Ama çok umudumuz kırıldı, değil mi?
Değil mi? Çok kırıldı.
Çok kırıldı. Ama tabii sonuna kadar oyumuzu kullanacağız. Sinan Oğan desteğini Tayyip'ten yana açıkladıktan sonra bize bir hırs, bir canlılık oradan geldi. Heveslendik. İnşallah kazanacağız.
Ümit Özdağ açıkladı desteğini, alır mı seçimi Kemal Bey?
Evet. Ya zaten biz almıştık seçimi de. İnşallah bu sefer bir sıkıntı olmadan alabiliriz.
Efendim Ümit Özdağ desteğini açıkladı. Ne düşünüyorsunuz?
Ümit Özdağ doğru bir şey yaptı. Sinan Oğan'ı gerçekten kınıyorum. Sözlerinin arkasında durmadı. Daha önceki e, konuştuklarının tam tersini yaptı. O yüzden hiç hoşlanmadık.
Peki abi bugün ümidiniz, umudunuz yükseldi mi?
Bugün umudumun yükselmesinin sebebi e, şu. Zaten daha önce de kazandığımıza ben inanıyorum. Bence çaldılar oylarımızı. Bu sefer bütün sandıklara sahip çıkabilirsek kesinlikle kazanacağız yani.
Çıkacağız abi, artık tek pusula var. Partiler bitti. Bütün partiler bakacak oraya.
Evet, biliyorum, biliyorum.
A, B. Artık burada da çaldırmasınlar abi ya.
Aynen, aynen öyle. Artık çaldırmamamız lazım. Ee, Canan Kaftancıoğlu'na da bu konuda güveniyorum. Bütün Türkiye'de galiba görevlendirildi. Ee, İnşallah İstanbul'daki başarısını tekrarlar.
Şöyle söyleyeyim, öngörü olarak seçim sonuçlarında tabii ki bir miktarda değişme olacak. Ama e, bugün Muharrem İnce'nin de belki bir desteği ya da bir katkısı olacağı yönünde bir konuşma var.
Evet.
Ondan da bir gelişme olursa bence zaten e, bir önceki seçimde zaten bir gerçektir ki belli bir orana ulaştı. Ama bu seferkinde inanıyorum ki yüzde elli iki, yüzde elli üç falan olabilir.
Millet İttifakı'ndan yana kullanıyoruz dedi.
Helal olsun.
Sinan Oğan satış, Ümit Özdağ şahlanış dönemi mi başlıyor?
Takdir Onu takdir etmiyorum onu ama rezil o. Boş ver.
Allah Allah, tamam abicim. <laughs> Ümit Özdağ desteğini açıkladı Millet İttifakı'na. Vatandaşın öngörüsünü soruyoruz.
Teşekkür ediyoruz Ümit Özdağ. Yani bu desteklemeyenler ömür boyu Türkiye tarafından reddedilecektir. Eğer bu sefer Kılıçdaroğlu kazanmazsa Türkiye Afganistan oldu abim. Tamam mı? Eğer kazanmazsa Türkiye Afganistan oldu.
Vallahi Ümit Bey bilmiyorum, pek güvenilir gibi görünmüyor ama inşallah ittifak kazanır. Yeter ki bir değişim olsun yani.
Bakalım neler olacak abi.
Evet, bir değişim istiyoruz.
Millet İttifakı'na desteğini açıkladı. Vatandaş ne düşünüyor?
Vallahi iyi olur yani. Yine de iyi olur yani. Ümit Özdağ'ın desteklemesi yine iyi olur. Oyun artması için en azından o yüzde üç bile gelse yine iyi.
Nasıl abi umudunuz, öngörünüz Kemal Bey alabilir mi?
Vallahi şeylik olmazsa, çalınmazsa alabilir. Çalınma, çalınırsa mümkün, mümkünatı yok yani.
E çaldırmayacaklar abi artık bu defa.
İnşallah. Yani bizim yapacağımız vatandaş olarak öyle.
Sandıklara gidip herkes görevini yapacak.
Tabii. Tabii.
Gerisi artık Millet İttifakı partileri ve bütün muhalif partiler.
Tabii. Tabii. Evet. Yani benim en korkum çalınması. Başka korkum yok yani.
Şimdi arkadaş, sistemsel bir sorun var zaten. Ülkemizde sistem bir sorun var yani. Kim gelirse biz değişimden yanayız tabii ki, değişim olsun ama Ümit Özdağ'ın çok fazla bir albenisi Millet İttifakı'na olacağını da tahmin etmiyorum. Sinan e, Oğan çakma bir milliyetçi benim gözümde. Dinlesin o bunu da. Selahattin Demirtaş kadar bir duruşu olmadı. Söz konusu Kürtler olunca hepsi bir oluyorlar. Kürtler aslında bu ülkenin milliyetçileri Kürtlerdir. Yani Kürtler bu ülkenin esas temel taş milliyetçileri Kürtlerdir. Selahattin Demirtaş içeriden tweet üstüne tweet atıyor. Adam burada neler konuştu Sinan Oğan? Bu gençleri, bu yazık değil mi bu gençlere?
Peki abi ne diyorsun? Öngörün nedir? Şimdi sıfır sıfırdan başlıyor. Aslında Tayyip Bey kırk dokuz buçuğun üstüne almayacak oyu. O da tekrar sıfırdan başlaması lazım. Öngörün nedir abi? Kemal Bey başarabilir mi?
Başaramayacağını hepimiz biliyoruz. Çünkü niye biliyor musun? Sistemde bir sorun var, bir hırsızlık var. Her şey var. Her şeyler dönüyor orada. Yani ağzıma almak istemiyorum.
Umudun yok mu be abi?
Umudum hiç yok. Bu gençlere yazık oluyor.
Anladım.
Bu gençler kaçan kaçana. Ben e, otuz iki yaşındaydım. Tayyip Erdoğan başa geldi. Ben elli beş yaşına geldim. Benim gençliğim gitti. Benim çocuklarımın gençliği gitmesini istemiyorum.
Oy kullanacaksın değil mi abi?
Ben oy kullanıyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'na da veriyorum.
Abicim teşekkür ederim, saygılar.
Ha, eyvallah.
Ümit Özdağ Zafer Partisi var. Millet İttifakı'na desteğini açıkladı. Oylarda değişme yaratır mı anacığım? Ne düşünüyorsunuz?
İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Ne diyeyim oğlum? Ha, İnşallah, inşallah.
Yüzümüz gülsün de artık.
İnşallah güler oğlum.
İnşallah ablacığım.
İnşallah.
Ümit Özdağ.
Biz de sizi bekliyorduk vallahi abi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Karşılaşmak istediğimiz, evet.
Tüylü de erken.
Evet, burada bak bekliyorduk zaten.
Teşekkür ederim efendim.
Nasılsınız?
Nedir e, Ümit Özdağ Bakışınız biliyorsunuz destek.
Ona, onu, onunla ilgili herhangi bir bakış açımı söylemek istemiyorum.
Millet İttifakı'na bakışınız ve e, iktidara hangi taraf kazanır?
Tabii ki destekliyoruz Millet İttifakı'nı.
Yani Millet, Millet İttifakı'nı destekliyoruz. Diğer ittifaklarla ilgili bir yorum yapmak istemiyoruz artık.
Tamam, tamam.
İnşallah güneşli güzel günler gelecek diye bekliyoruz yani.
Evet, aynen.
Çünkü biz Türk halkı olarak ciddi anlamda çok sabrettik. Ben otuz sekiz yaşındayım, bilgisayar mühendisiyim.
İşte
iki buçuk senedir de işsizim. Ekonomik durumdan, enflasyondan artık bahsetmek bile istemiyoruz. İnşallah daha güzel günler göreceğiz diye düşünüyoruz yani.
Umudunuz, ümidiniz canlandı mı bugün peki?
Umudumu, umudumuz, ümidimiz her zaman var. Onu kaybetmeyiz, onu kaybetmeyiz yani.
evet, gerçekten kaybetmemek lazım.
Bir Türk vatandaşı olarak umut, ümit her zaman vardır yani.
Başbuğ Alparslan Türkeş'in e, başını hiçbir ülkücünün çekmediği davaya girmeyin, hiçbir oluşumda bulunmayın diye bir sözü var. Sinan Oğan da Başbuğ Alparslan Türkeş'in sözünü iyi anlamış, iyi idrak etmiş ve şu anda Cumhur İttifakı'nın yanında. Cumhur İttifakı da Cumhur İttifakı da bu seçimi yüzde elli üç, yüzde elli dört gibi bir oyla alacak. Tayyip Erdoğan iktidarda Cumhurbaşkanlığı olarak devam edecektir abi.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sağ olun. Ümit Özdağ desteğini açıkladı. Seçim sonuçlarında değişme olur mu?
Bence olur. Sinan bizden taraf AK Parti'den olduğu için AK Parti daha ağır basar.
Peki yüzde kaç kaç biter abla ikinci tur?
Bence ellinin üstünde olur AK Parti, C H P. Bence gene kazanamaz. Gene AK Parti kazanacak. Bak Apo'nun heykelini dikecekmiş beyefendi Kemal Kılıçdaroğlu. Ondan sonra Selahattin'i de dışarı çıkaracak. Bak iki tane çocuk büyütüyor. He? Böyle olur mu?
Abla, abla bu P K K meselesine Kemal Kılıçdaroğlu söz verdi, yıkacağım dedi.
Biz nasıl C H P'ye verelim? Atatürk'ten bahsediyor ama Atatürk'ün Atatürk'ün tırnağı olamaz o.
P K K'nın Yok Atatürk'le canım, Atatürk'le ayrı, o komutan, kurucu.
Atatürk'ten bahsediyor ama Atatürk'ün tırnağı olamaz.
Şunu söyleyeceğim. Kemal Kılıçdaroğlu P K K'nın e, merkezi Kandil'i yerle bir edeceğim, dümdüz edeceğim dedi. Daha iki gün önce. Hiç hani olmuyor mu? Yani samimi gelmiyor.
Bence kazanamaz.
Olmuyor mu? Peki.
Belki İzmir alır ama yine inşallah Tayyip Erdoğan yine başa geçer.